Anıl'a her kızın cevabını bildiği bazı sorular soracağım. Bakalım Anıl bunları cevaplayabilecek mi? Everything Shower nedir?
Everything shower. Tamamen hani yıkanmak. Yıkanmadık yer bırakmamak.
Heh, tamam. Doğru. B B krem ve C C krem ne işe yarar?
Aa, bunu biliyordum be. Yüz cildi yenileyici.
Doğru. C C ne? Bunlar işte benzerler zaten.
Tam e, şey o zaman. Nemlendirici gibi.
Gibi, evet doğru.
Değil mi?
Evet. Diğeri. Mor şampuan nedir ve niçin kullanılır?
Mor şampuan. Saçı daha saçı hacimlendirmek için.
Doğru.
Nasıl lan?
Saç hacimlendirdiğini bu arada nereden biliyorsun? Çünkü ben hiç kullanmadım.
Ben de hiç kullanmadım yani.
Ped boyları nasıl gider?
Tolgren
<laughs> Doğru.
Tolgren duty.
Yemedik şakası.
Tabii ki.
Küçük, orta, büyük.
Aferin. Balyaj nedir?
Balyaj. Bunlar nasıl terimler abi? Balyaj nedir ya? Balyaj.
Evet.
Saç yapımıyla alakalı olabilir mi?
Evet. Bu arada evet.
C- cidden mi?
<laughs> Vallahi saçla ilgili.
Hepsi nasıl?